Değerli sayfa arkadaşlarım ve dostlarım, güzel kardeşlerim, e, epeyden beri düşündüğümüz ve yapmayı arzu ettiğimiz bir olay gerçekleştirmiş durumdayız şu anda. Sözüm ona, çözüm ona diye yazmış olduğum yazıları böyle bir cilt haline getirdim ve bunları böyle e, toparladım, düzenledim. Dolayısıyla bir eser meydana geldi. E, sözüm ona, sözüm ona ne demektir? E, benim ta, e, düşünüp tasarladığım ve anlık olaylarla olayları için yazmış olduğum sözün içerisinde sonucunda yahut içinde gizli olarak çözümü var. O bakımdan sözüm ona, çözüm ona diye bir düzenleme yapmak nasip oldu. İnşallah daha sonra da ikincisine başlayacağız. Allah nasip ederse. Ve bu e, düzenlemeyi kitap haline getirip e, dostlarımın hizmetine sunacağım Allah nasip ederse. Çok teşekkür ederim. Bana e, konularınızda bana yardımcı olduğunuz için de sizlere müteşekkirim efendim. Allah'a emanet olun.